Değerli takipçilerim, sevgili izleyiciler, bugün sizlere aracımızın kapı kolonlarında 16 santimlik kapı kolonlarının körüğünün nasıl değiştirileceğini anlatacağım. Öncelikle bu kapının pandizotunu söküp kolonumuzu çıkartmamız gerekecek. Bunun için şuradaki kapağı sökerek içerisindeki vidayı, şurada bulunan, görünebiliyor mu bilmiyorum, şurada bulunan ve burada bulunan alyan vidaları ve en altta burada 1, 2 ve 3 tane yıldız tornavida başlı vidaları sökerek pandizotumuzun, kapı pandizotumuzu plastik dübellerinden ayırarak dışarıya alacağız. Daha sonra burada bulunan hoparlörümüze ulaşacağız. Hoparlörümüzün vidasını sökeceğiz veya işte perşinli oluyor genellikle. Perşinlerini yıpratarak alacağız ve hoparlörümüzün körüklerinin değişim işlemine başlayacağız. Bu ön bilgilendirmeydi. Şimdi ben söküm işlemine başlıyorum. Söktükten sonra videoya devam edeceğim. Arkadaşlar, pandizotumuzu söktüm. Sökerken dikkat etmeniz gereken şu pin var. Kapının otomatik açma kapama kiti. Orada bir böyle bir yuvarlak şeye takılıydı. Bunu şöyle aşağıya doğru alıyorsunuz güzelce. Camı yukarıya kaldırayım. Kapalı kalsın. Şimdi sıra geldi hoparlörümüzü yerinden sökmeye. Arkadaşlarım, burada görmüş olduğunuz üzere perçinler var. Bu perçinleri matkap vasıtasıyla aşındırarak yerinden demonte edeceğiz. Sonrasında hoparlörümüzü alıp temizleyip güzelce aldığımız körükleri yerine tekrar monte edeceğiz. Şimdi ben hoparlörü sökeyim. Matkaptan nasıl dekopajın açılacağını da göstereceğim size. Yalnız soketlerini sökeyim. Tekrar görüşürüz.
Değerli arkadaşlar, punchlarımızı şu şekilde açıyoruz. Matkapların üstüne merkezleyecek şekilde eskittiğinizde zaten kendisi çıkıyor oradan. Şu an bir tanesi tutuyor. Şunu da aldığımda hoparlörüm boşa çıkmış olacak ve tamiratına geçebileceğim. Tamiratına devam edeceğiz.
Değerli arkadaşlar, hoparlörümüzü arabamızdan söktük. Öncelikle hoparlörümüzün körüğünü değiştirmeden önce hoparlörümüzü güzelce temizlememiz gerekiyor. Bu temizliği yaptıktan sonra daha önce sipariş vererek internetten aldığım amortisör körüklerini güzelce yapıştıracağım. Yapıştırma için hoparlör tutkalı var veyahut da alternatif olarak bali var. Hoparlör tutkalını aradım ancak bulamadım. Bazı sorduğum dükkanlar ya biz bir de bali de yapıyoruz, gerek yok bence hoparlör tutkalına dediler. Sonuç itibariyle onlar daha uzman olduğu için ben de onları dinleyerek bali edindim. Daha bulması kolay. Şimdi ben hoparlörümü temizleyeceğim. Temizlik bittikten sonra da yapıştırma işlemine geçeceğiz. Temizliğe ıslak, hafif nemli bezden yapılabilir. Yılların tozu, pisliği var üzerinde. Ne kadar iyi temizlersek yapışkanlığı da o kadar iyi olacaktır. Tabii eski körünü de önce sökmeyle başlamak gerekiyor. Körü şu şekilde nazikçe zarar vermeden hoparlörümüzün kağıt kısmına sökmeliyiz. Üretici bunu arkadan yapıştırmış körünü. Daha doğrusu bir tarafı arkadan, bir tarafı ön kısımdan yapıştırmış. Ben de aynısını yapmayı deneyeceğim. İnşallah muvaffak olurum. Orijinali gibi tekrar olur inşallah.
Orijinal hoparlör Lancia marka. Arkadaşlar muadilleri var hoparlörün farklı markalarda. Ancak üretici bunu tasarlarken teybine en uygun hoparlörü seçiyor. Amfisinin en iyi çıkış verebileceği, işte omajda, watt'ta en iyi performansı alabileceği hoparlör seçiyor. Yeni almak yerine bence hani böyle tamiratı mümkünse orijinal hoparlörlerinizi tamir edin ya da ettirin bence. Tabii ki orijinal teyp kullanıyorsanız. Ama yok ben orijinal teyp kullanmıyorum, zaten tesisat yapacağım diyorsanız tabii ki o zaman da sınırınız yok. İstediğiniz marka, istediğiniz amfiyi alarak işlemi kendi ses tesisatınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben bu temizliği bitireyim arkadaşlar. Zaten görüldüğü üzere sadece bu körüğü temizleyeceğim. Sonra hoparlörü sonra da yapıştırma kısmına geçeceğiz. Buraları iyice temizlemeniz önemli arkadaşlar. Çünkü ona göre daha iyi yapışacaktır. Ne kadar temiz olursa o kadar iyi yapışacağı anlamına gelir. Arkadaşlar temizlik işlemini tamamladım. Şimdi balemizi hoparlörümüze yaydırıyorum. Bu arada Körük birazcık büyük geldi. Bakalım, kafamda bir teknik var. Eğer uyarsa bu şekilde devam edeceğiz. Uymazsa ise bir küçük boyunu söyleyip tekrardan aynı işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi burada bir püf noktası ise balinin kurumaya yakın körüğü yapıştırmak gerekiyor. Yoksa körük kendi kendine şey yapıyor. Malzemesi gereği baliyi görünce <clears throat> salma yapıyor. Bu durumu ortadan kaldırmak için de balinin kurumaya yakınken yapıştırma işlemine geçmemiz lazım. Şimdi çevresini baliyle dolaştırıyorum. Evet değerli arkadaşlar. Baliyi çok ince sürdüğüm için hemen kuruyacağını tahmin ediyorum. Bu arada söylediğim şu, körük biraz bana bol geldi. Bu sebepten dolayı yani çapı uymadı sanıyorum. Ölçtüm 15 santim. Hoparlörümün çerçeve çapı var. Ancak körüklerde 13 ya da 15 santim var. Bu durumu da ortadan kaldırmak amaçlı ben kestim, bakayım deneyeceğim, eğer olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum açıkçası. Olur ise sıkıntı yok, olmaz ise farklı küçük körük ya da aynı birebir körüğünü bulmayı deneyeceğim.
Arkadaşlar, körümüzü bu şekilde, bir de hoparlörümüzün arkasını çevirerek böyle bir cisim vasıtasıyla tam yapıştığından emin olmak istiyorum. Bu sebeple komple tekrardan bastırılarak dönüyorum. Şöyle ki o birleşim noktasına bir miktar daha ekstradan balya koyacağım. Ve baliden burayı tutturmaya çalışacağım. Umarım istediğim sonucu elde edebilirim. Şimdi arkadaşlar, plastik kısmına daha bali sürmedim ama nasıl bir duruşu olacak hoparlörün onu merak ediyorum. O yüzden yerini şöyle güzelce yapmaya çalışıyorum ve bence gayet iyi görünüyor. Tek sıkıntı şu birleşim noktasında sorun yaratacak mı bana? Şu kısımda. Çünkü burayı kesmek zorunda kaldım. Bu 17 santimlik ama buraya tam oturmadı. Yani büyük geldi. Kessem bu sefer şey olacaktı.
Çapı tutmadı yani. Şöyle cetvel yardımıyla da ölçtüm. Çap 15 santim geliyor arkadaşlar. 13 santim veya 17 santimlik var hoparlör körüğü. Bu sebep ile de bizim aldığımız büyük geldi. Şimdi plastik aksamına geçebiliriz. Arkadaşlar körümüzün iç tarafını yapıştırdık. Şu an dış kanadını yapıştırmaya başlayacağız. Bunun için öncelikle plastik aksama bir miktar bari sürüyorum. Sürdükten sonra yerine oturtarak yapıştırma işlemine geçeceğiz. Barimizi ben böyle küçük bir karıştırıcı ağaç ile buraya uyguluyorum. Güzel oluyor. Siz de farklı bir yöntem bulabilirsiniz. Şimdi sürdüğüm noktalara hoparlörümüzün körüğünü yapıştırma işlemine geçiyorum. Sabırsızlanıyorum aslında işe yarayıp yaramayacağı hakkında. Çok sabırsızım. İnşallah işe yarar. Şu şekilde temiz bir karıştırıcı ile yerine yapıştırmaya çalışıyorum.
Şöyle tutayım arkadaşlar, ne yaptığımı siz de görün. Bu şekilde arkadaşlar tüm çevresine hoparlörün bariyi de yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi bittikten sonra montaj işlemine geçeceğiz. Ben yapıştırma işlemi tamamladıktan sonra videoya devam edeceğim. Böyle zamanı uzatmak istemediğim için.
Arkadaşlar, Gayet güzel çalıyor. Şimdi bir tane perçini sıktım. Perçini. Diğerlerini sıkarken size de göstermek istedim nasıl perçin pensesi nasıl kullanılır. Ondan sonra nasıl perçin sıkılır. Bunu da size göstermek istedim. Perçin pensesi şu pensedir. Böyle. Değişik kalınlıklarda ağızları vardır. Eğer ağzı değiştirmek isterseniz şunları işte sıkacağınız perçinin büyüklüğüne göre buraya takıyorsunuz ve perçini sıkabiliyoruz. Şimdi şöyle perçin dediğimiz malzemenin sıkılmamış hali budur. Bunu normal pensemize yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra daha önceden deliği delinmiş yere bu şekilde birkaç sefer penseyle sıkarak ta ki böyle kırılana kadar sıkıyoruz ve perçinlenmiş oluyor hoparlörümüz veya herhangi perçin yapacağınız malzeme. Arkadaşlar şimdi montaj kısmına geçeceğiz. Söktüğümüzdeki yaptığımız işlemin tam tersi bir yol izlememiz gerekiyor. İşte tweeter'ın fişini taktık. Buradan cam düğmesini komple söktüğüm için soketi boşta kalsa da olur. Şu kapı kolunu takacağız. Kapı kolunu şurada görmüş olduğunuz çentikten geçirerek takacağız. Unutmamamız gerekiyor. Sonrasında da şurada dübelleri denk gelecek şekilde karşı deliklere monte edip sonra 6 tane vidamızı sıkarak işlemimizi tamamlayacağız. Ve güzel, zevkli bir şekilde müziğimizi dinleyeceğiz.
Değerli arkadaşlar, kapı pandizotumuzu yerine taktık, montajını yaptık. Hoparlörümüzü de monte ettik. Hoparlör tamir videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sabırla beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla tamir videosu ve tamirat bilgisi edinebilmeniz için kanalıma lütfen abone olun. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.